Seçim için değil, gelecek için üretken belediyecilik anlayışıyla, bütüncül yaklaşım ve birlikte yönetim anlayışıyla Harran ilçemizde her bir yanda dört koldan belediye ekiplerimiz çalışmalarını sürdürüyor. Harran ilçe merkezimizin içme suyunu, doğalgazını ve altyapı şebekelerini yenilediğimiz için ilçe merkezi yollarımızda tahribatlar oluştu. Bu tahribatlardan dolayı Harran ilçe merkezimizin altı mahallesinin tamamına bugün itibariyle parke taşını yenileme işlemi ile ilgili çalışmalarımızı başlattık. Ben buradan ekranları başında bizleri izleyen Harranlı hemşerilerime içme suyuyla ilgili, doğalgazla ilgili abonelik yaptırmayan hemşerilerimin bir an önce aboneliklerini yaptırmalarını, çünkü belediye olarak şu anda parke taşı çalışması yapıyoruz. Onun sonrasında abonelik işlemleri yapmayan vatandaşlarımızın evinin önünden geçen yolların bir daha tahrip olmaması için bir an önce abone, aboneliklerini yapmalarını ve doğalgazlarını çekmelerini özellikle tavsiye ediyorum. Harranlı hemşerilerimizin her bir hizmetine, her bir derdine deva olmaya, her bir hemşerimize ulaşmaya çalışıyor ve belediye olarak Harran'ın geleceğini inşa ediyoruz.